Lütfen benim ünvanım kim seçiyor acaba? O terbiyesiz kim acaba? Kekemelik günüyle ilgili olarak halkımıza kısa bir bilgilendirme yapmak için bugün toplandık. Bildiğiniz gibi kekemelik konuşma sırasında takılmalar, duraksamalar, kelime ya da hecelerde tekrarlamalarla giden bir tablo. Kekemelik sanki çocukluk yaş grubunda görülen bir sorunmuş gibi karşımıza çıkmakla birlikte her yaş grubunda ortaya çıkabilen bir durumdur. En çok 2 ile 6 yaş arasında çocuklarda görülüyor. O yüzden aileler büyük endişeye kapılıyorlar çocukları birdenbire kekelemeye başladığında. Genellikle de bu dönem çok önemli çünkü konuşma gelişiminin olduğu bir dönem bu dönem. Erişkinlerde de kekemelik ortaya çıkabilir. Pek çok şey kekemeliğe sebep olabiliyor. En çok sebebinin psikojenik olduğu düşünüyor. İşte korku sonrasında bir patlama oldu ondan korktu, rüya gördü ondan korktu, ondan sonra kekelemeye başladı gibi bir inanış olmakla birlikte halk arasında mesela ciddi nörolojik bazı hastalıklarda erişkinlerde, bazı stres dışındaki durumlarda. Çocuk yaş grubunda tanıyı genellikle çocuk psikiyatristleri koyuyor ki çok önemlidir bu. Konunun uzmanları tarafından çocuğun değerlendirilmesi gerekiyor. Altta yatan nörolojik, gelişimsel başka bir hastalık olup olmadığını ortaya konması gerekiyor. Bu psikojeniktir, geçer deyip bir kenara konulmaması gerekiyor. Çocuk psikiyatristi tarafından hasta değerlendirildikten sonra dil konuşma terapistinin bu kekemeliğin hangi aşamasında olduğu, nasıl düzelteceğini değerlendirmesi gerekiyor. Çocuk hastalarda özellikle kekemelik psikojenik kökenli ise beraberinde yüzde, vücutta tikler de olabiliyor. O yüzden kekemelik tedavisi bir ekip tedavisi. Doğal akışı sırasında stres geçince kekemelik ortadan kalkabilir. O yüzden bütün çocuklara tedavi vermiyoruz kekemelikte. Tedavi vereceğimiz olguları da farklı farklı tedavi yöntemleri var. En çok yarar gördükleri tedavi yöntemi de konuşma terapisi. Üniversitemizde kulak burun boğaz anabilim dalında bu tedaviyi ben çok fazla sayıda hastaya uygulayabiliyorum. Aynı zamanda dil konuşma terapisti olduğum için de. Çocuk psikiyatrisi bölümündeki hocalarımız da psikiyatrik destek kısmında, psikoterapi kısmında yardımcı oluyorlar. Bunun dışında elektronik aletler var ama ülkemizde çok yaygın olarak kullanılmıyor. Önemli olan sorunun nedenini bulmak, o nedene yönelik de tedavi yapmak. Tedavi edilebilir bir sorun olduğunu da unutmamak gerek bunu. Şöyle, burnuna da bakarmış gibi duralım.